Oynayıp durmayın şunu oğlum, haberleri izliyoruz.
Bitti baba. Beş saattir aynı görüntüleri tekrarlayıp duruyor. Nesini seyrediyorsun?
Ona sen karar veremezsin. İzliyorum. Akşamdan akşama iki dakika şuna bakıyoruz zaten. Ver şu kumandayı.
Bende değil ki.
Ben de efendim. Buyurun.
Ver. Oynamayın şununla. Adamda kafa bırakmadınız be, cırt pırt.
Ben de bu karıştırmasın diye aldım elimden efendim.
Ha, ben de inandım.
Bu eve ikinci televizyon şart.
Alın oğlum bir tane, o kadar para kazanıyorsunuz. Biz de rahat rahat bir şey izleyelim. Sen niye bugün böyle erken geldin?
<laughs> RTÜK radyoyu iki gün kapatmış baba. <laughs>
He, soru bize soruldu oğlum.
Şükrücüğüm bugün yine Bilge'ye prim veriyorlarmış.
Aferin be. Bak, karın gece gündüz çalışıyor, primler alıyor.
Karımla gurur duyuyorum efendim. <laughs>
Acıktınız mı?
Vallahi ben kurt gibiyim anne.
Ablanı bekleyelim oğlum. Aydın niye gecikti, haberin var mı?
Alışveriş yapacaktı biraz galiba efendim.
Oh, tabii aldı paraları. <laughs>
Yok efendim. <laughs> Öyle çok bir şey değil. Bana bir kazak, bir pantolon.
Daha ne istiyorsun be enişte? Bizim de şöyle bir karımız olsa keşke. Ya baba ver şunu Allah aşkına, bakmıyorsun zaten.
Çeşitli köşelerinden protesto eylemleri.
Şükrücüğüm, Demetlerin nikahı üçte mi?
Üç buçuk galiba.
Ay ne zor iş. Tir tir titriyorlardı şimdi heyecandan, yazık. Bir yere gidecekler mi?
Ya sanmam. Paraları bitmiş. Ergun öyle söyledi. Oğlum bağırtmasana şunu.
Hakikaten ne anlıyorsunuz avaz avaz?
Ver şunu ver. Bu eve ikinci televizyon şart.
Hı?
Hah, Bilge geldi.
Canım karım, bakalım nasıl bir şey aldı.
Belki bize de bir şey almıştır.
Hah, hoş geldin.
İyi akşamlar hepinize.
İyi akşamlar kızım, merakla bekleniyorsun.
Abla onlar ne öyle?
Hepinize hediyelerim var.
Bir tanedir benim karım vallahi, bir tane.
Babacığım, bu senin.
Sağ ol kızım, gel bir öpeyim. Oh.
E açmıyor musun?
Açacağım tabii. Oo. Gömlek mi aldın?
Beğendin mi?
Çok güzel kızım. Daha ne olacak? Nazan nasıl?
Çok güzel Şükrücüğüm, güle güle giy.
Abla bizimkini vermeyecek misin?
Patlama oğlum, veriyor kız.
Patlar, duramaz. Beş yaşından beri böyle bu.
Halen Fransa'da bulunan
Oo. Abla harikasın, tam istediğim gömlek.
Güle güle giy.
Bilge, yoksa bana da mı gömlek aldın?
Evet Aydın.
Hani pantolonla kazak alıyordun ya?
Alamadım Aydın. Yarın bakarız seninle. Sonra aldığımı beğenmezsin falan. Anneme de...
Ne?
O çok beğenmişti, pahalı diye.
Aa, yoksa Bilge o küpeleri mi aldın?
Evet anneciğim.
Ay ne yaptın be kızım? Bütün paranı ona mı verdin?
Ne olur anne. Aa, hadi tak bakalım.
Ay Bilge çok teşekkür ederim ama.
Ama su yakmayan sana almış kız işte. Aferin Bilge.
Oo anne.
Belli oldu bizim pantolonun neden alınmadığı.
Kıskandın mı oğlum?
Annen nasıl Özge?
Fena görünmüyor.
Aman neyse.
Kavga falan yok değil mi aralarında?
Yok şimdilik ama.
Ee?
Raşit Bey devamlı benden habersiz bir şey imzalattılar mı sana diye sıkıştırıyormuş.
Bak terbiyesi.
Oo beyler, bu ne şıklık.
Maşallah maşallah.
Suda evlenecekmiş. Kiminle diyoruz ama henüz düşünmemiş.
Gelinliğe çok meraklı.
Yavrum, şimdi gelin gibi giydirecek onu annesi.
Ha bana bakın. on sekizini beklemez evlenir bu vallahi.
<laughs> Nikah kaçta?
on beş otuzda babaanne. Ben gelir alırım sizi.
Şevket bak tahta kafa habire ne soruyormuş Nimet Hanım'a.
Ne soruyormuş?
Benden habersiz bir şey imzalattılar mı sana?
Biz. Ya Mine bırak tadımızı kaçırma şimdi.
Demet'e bir şey takacak mısınız?
Biz yaptık yapacağımızı onlara anne. Ayrıca bir şey takmak mı lazım?
Adettir oğlum, takılır. Siz patronusunuz.
Ne yapacağız baba?
Hiçbir şey düşünmedim vallahi.
Ne oldu kızım?
Mine ne, ne diyorsun sen?
Alırım ben bir şey alırım.
Ay yaşa.
Annem de bir şey takacak.
Onlar da mı geliyor nikah?
Hmm.
Eyvah.
Raşit Bey istemiyormuş ama annem gelecek.
Bırakmaz o onu yalnız. Tamam yandık. Orada da yapar bir provokasyon.
İyi iş. Sen her gün iki üç araba yıkasan böyle köşeyi dönersin.
Onu da çok gördü baykuş.
Öyle araba yıkamayla köşe dönülseydi şimdi elli kere köşeyi dönmüştük.
Cafer, Şükrü Beyler seyahate mi gidiyor?
Yok efendim, nikaha gidecekler. Şirketteki sekreterleri evleniyormuş bugün.
Ha, Allah mesut etsin. Hadi yaşadın sen de alırsın bahşişini.
Tüh, adamın aldığımız üç kuruşta gözü var.
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Buyurun.
Nikaha mı gidiyorlarmış Sabri Bey?
Evet efendim. Sekreteri evleniyormuş Şükrü Bey'in.
Katil eseriyle koşudan döndü Sevim.
Buyurun.
Döndük sayın abim. Sağ salim hürmetler. Kolay gelsin koçum. Cila mı çekiyorsun müdürümün arabasına?
Gelin arabası olacakmış gelin.
He, hayırlı iş desene. Devam et koçum, devam et.
Baş üstüne.
Kız Yavuz, bir ben binemedim şu gelin arabasına. Aşk olsun.
Güzel konuş ablacığım. Aile ortamındayız.
Ne oldu efendim?
Bu kadına illet oluyorum.
Aman efendim duymasınlar.
Duysunlar.
Sıhhatler olsun efendim.
Eyvallah komşum.
Kız siz de ikinci balayınızı yaşıyormuşsunuz. Hadi hadi Allah versin, gözümüz yok.
Ablacığım vatandaşın kafasını bozma, yürü.
Biz her zaman böyleyiz efendim.
Kız senin de bana bir gıcığın var herhalde. Ne zaman karşılaşsak hık hık.
Anne, apartmanın bütün güzelleri burada, sıkı dur.
Alo Sevim, Şükrü Beyler çıktı.
Vay müdürüm, helal olsun. Bu ne şıklık, yakıyorsun ortalığı.
Merhaba. Nikaha gidiyoruz, mecburen giyindik. Bizim sekreterle muhasebe yardımcısı evleniyor da.
Öyleymiş, hayırlı olsun. Yenge hürmetler.
İyi günler.
Ha şöyle kız, bak giyinince ne güzel oluyorsun. Sen de kıymetini bil karının. Ay! Kız ne vuruyorsun öyle ayağıma katil gibi kırdın.
Ablacığım, herkesin işi var. Vatandaşın özel hayatına girmeyelim, yürü.
Efendim, kendilerini her ne kadar tanımıyorsak da tebrik ederiz.
Bir yastıkta kocasınlar efendim.
Sağ olun efendim.
Şükrü Bey, bize de nikah şekeri getirirsiniz herhalde.
Olur olur.
Utanmasa cami avlusunda mendil açıp dilenecek baykuş. <laughs> Buyurun efendim.
Anne dondum kaldım. Hareket et biraz, hadi gidiyoruz.
Buyurun. Gelin arabası da ne araba oldu ama.
Niye Şevket Beylere selam vermedin Raşit? Çok ayıp.
Öleceğimi bilsem vermem benim yüzüme tüküren adama nimet. Baskı yapma bana rica ederim.
Çıktılar. Hadi git sık ellerini.
Yapma Nimet. Aa. Kimsenin yüzümüze baktığı yok zaten. Görmüyor musun şunlardaki çalımı?
Ne haysiyetsiz adammış bu be Şükrü.
Görme abi, çevir başını.
Nereye çevirsem o da oraya geçiyor. Dayak istiyor adam, dayak dayak.
Şevket.
Tadımızı kaçırmayalım şimdi abi.
Şevket rahat dur.
Nimet Hanım da mı selam vermiyor?
Yok canım, selamlaştık.
Annenler de niye geldiler şimdi buraya Özge?
Ne yapabilirim Cem? Gelmek istedi kadın.
Tahta kafa da gelmiş Abbas bak.
Tahta başı kırılsın Hacer Hanım affedersin. Sıkı vereceksin gırtlağını affedersin. O elindekiler ne Hacer Hanım?
Şeker Abbas ne olacak?
Allah gözünü doyursun değil mi? Kaç tane aldın affedersin? Bitirmişsin şekerleri.
Aa, hepsi üç tane Abbas çok mu?
Çok affedersin. Adam başı bir tane. Hakkına razı ol.
Bak Raşit, onlar bizim akrabalarımız. Bu böyle devam edemez.
Benden bunu isteme Nimet. Öl de öleyim. Konuşmam ben o şerefsiz herifle.
Göz mü kırptın bana?
Yo, <laughs> sana öyle geldi herhalde.
Aa, tövbe yarabbi.
Şükrü.
Efendim abi.
Bana bakarak küfür mü ediyor herif?
Yok be abi bakma sen de şuna.
Sevgilim ne yapıyoruz bundan sonra?
Ne yapalım?
Şu benim pantolonla kazağı alalım. Sonra da bir yerde yemek yeriz istersen. Her akşam kayınvalidenin ıspanağı çekilmiyor.
Yol açın geliyorlar.
Maşallah pek yakıştılar.
Bastır Kanarya!
Oo, bu ne oğlum?
Amaç gibi.
Bülent'in tribünden arkadaşları.
Allah bağışlasın.
Zeynep.